Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yine bir online maçtayız ve az kadromuzla oynayacağız arkadaşlar. Derecemiz de bin dört yüz iki. Şu an bayram sürecine girmiş bulunmaktayız. Şimdiden bütün İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Nice sağlıklı, huzurlu bayramlara dilerim. Efendim şu korona murona da bitsin. Bütün sevdiklerimize, ailemize artık ayrılmayalım diye istiyorum. Bağlantı durumu kontrol ediliyor. Rakibimizi bekliyoruz abi. Tabii ki de Konami her zamanki gibi tek seferde bulmadı. Bulsa şaşırırım zaten. Evet, altı aydır bekliyoruz ki arkadaşlar Konami bize rakibimizi bulsun. Anlamıyorum. İki kişiyi nasıl birleştiremiyorsun? Gerçekten akıl sır erdiremiyorum Konami. Konami, siz o Japonya'da o binada ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyoruz? Birbirinizle FIFA mı oynuyorsunuz kanka? Şu PES'e bir önem verin da lütfen. Evet, güncelle artık. Ha, sağ ol. Güncelleniyor abi. Bakalım rakibimiz kim geliyor? Kim geliyor? Mustafa bin yüz yedi derece. Güzel. Gayet iyi. Tamam. Bakalım abi kadromuza Rashford, Forlan'dan başlayalım. Ne zaman Forlan oynatasım gelmese abi Forlan en yukarı bakıyor. Campbell yerine de hadi Maldini'yi alalım. Tamam. Bu şekilde oynayalım. Sonuçta en yukarı bakmış oyuncular her zaman bir adım öndedir abi. Rakibi kadrosuna bakalım. Ne oldu lan, ne mesajı geldi? Güvenlik duvarı kapalı da bu bilgisayar çok saçma lan. Google'a girmiyor güvenlik duvarını açarsak. Evet, sabah sabah boşumuzu yaptığımıza göre online maçımıza geçebiliriz arkadaşlar. Bir sabahın köründe bir santla taktiği yapılır mı be? He? Sabahın köründe böyle tatlısından bir santla taktiği. İşte bak orada Rummenigge olsaydı goldü. Niye? Çünkü hızlı. Van Dijk bıraktı Xabi Alonso'yu. Abi ben bir şey yapmadım be. Vieira gönder abi. David Beckham bırakamadı abi. Wijnaldum kan oldu bize. Yemin ederim bak üvey baba gibi sırtımıza bindi. Aa, Insigne. Lorenzo Insigne, De Jong. Müdahale edebilir miyiz abi? Luke Shaw. Forlan. Kanka Rashford koşsana. Havadan atacağım. Kanka koş da koş da koş. Şimdi kakamızı çektik geri. Ronaldo. Oo, Wijnaldum bıraktı Xabi Alonso'yu. Xabi Alonso bıraktı Ronaldo'yu. Ronaldo Carlos'u gördü. Carlos Beckham'dan çok ters paslar. Bıraktı Rashford'a. O da bırakamadı. O da ters attı. Evet, bu da çok ters attı. Maşallah bize takım, yemin ederim canavar canavar. Ulan solunuzdan mı kalktınız kanka bugün? Ver topu. Veremiyor. Alamıyorduk. Vieira'ya yedi numara vermişiz. Harika. Aha. Rashford bıraktı Forlan'a. Forlan gidiyor. Forlan. Forlan. Kaldır abi. Adam hocam adamın kafaya çarptı be. Tamam, şöyle yaparsak hatalı pas atacak. Ana. Alırız. Ya oho. Olmadı olmadı şimdi.
Gerrard abi indirdik aşağı. Bıraktı Xabi Alonso'yu. Xabi Alonso Wijnaldum'a doğru. Wijnaldum, Beckham, Ronaldo'ya çift pres yapacağım. Alırız alırız. Alırız kanka, bizde bu top. beş saniye içinde bu top bize değilse gerizekalıyım. Saymaya başlamadık ki. Oy, gördün mü hareketi? Ça- bıraktı Rashford, olmadı. Wijnaldum. Bıraktı abi Frenkie de Jong'a. De Jong geldi. Kankam çok canavar gibi oynuyor bu arada. Ha. Tokatlıyor bizi şu an. Helal olsun. Vallahi adam bizi tokatlıyor arkadaşlar. Satta taktiğini yapma vaktimi. Ya abi ben niye bugün ikidir şey yapıyorum ya, kötü santayı kullandım. Bunun sebebi ne acaba? Ronaldo abi gerçekten harika paslaşıyor. Bu dizilişte de böyle oynamak da var ya, bilek ister ha maşallah Mustafa. Cafu bıraktı Gerrard'a. Gerrard bıraktı Forlan'a. Forlan harikasın. Rashford abicim ne yiyip ne içiyorsunuz ki? Adam bizi pas manyağı yaptı. Bir tane alacağım atacağım. İzle. Allah Allah. Şu an oyunda hakimiyet kuramıyorum. Oyunda hakimiyet kuramıyorum kanka. Nasıl olacak bu iş? Lan bizi pas manyağı yaptı. Forlan bıraktı Gerrard'a. Gerrard bıraktı Kaka'ya. Kaka Rashford'a. Rashford Kaka'ya. O da bıraktı Rashford'a doğru. Marcus Rashford gidiyor. Marcus Rashford. Nasıl kaçtı be? O kaçar mı oğlum ya? Yok yok, bugün oyuncularım gerçekten sol tarafından kapmış kanka. Wijnaldum. Ama tek taktik yapıyor. Bu adama prese girerse çok fazla açık veririz. yüzde yetmiş sekiz isabetli pas oranı var. yüzde altmış iki topla oynamış. Kanka bizi oynatmadı ki. Vallahi bizi oynatmadı. Ben sadece izledim. Adam bir pas atıp duruyor manyak psikopat. Ama güzel. Helal olsun. Şincik. Abi Kaka'yı buraya çektik. Biraz daha hard oynayacağım. Ben bu maçta comeback istiyorum arkadaşlar. Bu maçta comeback istiyorum. Çektim abi Beckham'ı geri. Ronaldo harika paslaşıyor lan. Maşallah. Offside. Kanka adamın paslarını kırmak istiyorsan pres yapma. Geri tarafta pas yapsın. Öne gelmesin paslarla. Böyle adamlara pres yaptıkça yanarsınız. Cafu indir abi. Beckham var. Harikasınız Vieira. Vieira bıraktı abi şöyle Gerrard'a doğru. O, oldu oldu oldu. Gerrard Vieira'ya. Vieira Forlan'a. Forlan Vieira'ya. Vieira Rashford'a. Rashford harika. Tamam. İyi geldik, iyi geldik. Çok iyiyiz abi. En azından Rashford Forlan ikisinden bir gol bulabildik. Abi Vieira'yı geri çektik. Xabi Alonso, Frenkie de Jong, Ronaldo'yu Insigne oynayacak pardon. Ronaldo'yu... Ooo, adam da Santa taktiği varmış aga. Adam hiç affetmiyor ha maşallah. Abi Forlan, Rashford son Santa taktiğiz kanka.
Kanka Santa taktiği niye yanlış tarafa atıyor benim oyuncular bugün ya? Lan üç tane Santa kullandım. üçü de yanlış tarafa gider mi kanka? Wijnaldum. Maşallah. Vieira bıraktı abi Kaka'ya. Kaka Rashford'a. Rashford bıraktı Forlan'a. Forlan aşağı Kaka'ya. Kaka'dan Rashford'a. Rashford gidiyor. Ya var ya bugün United'lardan nefret ettim kanka. Ve Timo Werner bıraktı abi De Jong'a doğru. De Jong tamam. Luke Shaw'a doğru iyi yaptın, iyi yaptı kanka. Şu United'ları sahadan çıkarmam lazım. Gerçekten var ya tiksindirdiler beni. Şimdi abi gel Cruyff. Oho abi bir türlü Torres almayı unuttum. üç dört diyordur Torres'siz oynuyorum ya. Vallahi bir maçta çıkardım ceza yedi diye. Ondan beri adamı koyamadım kadroya. üç dört gündür Torres'siz oynuyorum ya. Kardeşim çok iyi paslaşıyor. Harika oynuyor. Bizimkiler de adamın ekmeğine yağ çalıyor. Basit bir pas hatası yaptık. Mount, Mount bıraktı Beckenbauer. İndir abi. Vieira, Vieira bıraktı Cafu'ya. Cafu aldı Maldini'ye. Maldini Gerrard'ı gördü. Gerrard şurada Rume'yi gördüm. Harika gördüm. Rummenigge gidiyor. Harika gidiyoruz abi. Rummenigge yeni girdi çok hızlı. Rummenigge. Kanka kısa pas attım bir de. Nasıl geçiremezsin ki? Van Dijk şu şekilde. Tamam bıraktı De Ligt'a. Abi onu da geri çektik. Rakip sakin çıktı ama güzel çıktı abi. Luke Shaw bıraktık Mount'a. Tamam. Mbappe geri çektim abi Beckenbauer'ı. Harika ayak koyduk. Kanka koymuyorlar ayak ki. Koymuyorlar, ayak koymuyorlar abi. Ya şu tatlı taktiğini şu yanlış yapıyoruz ya, çıldırıyorum bak kaç lira. De Ligt bıraktı abi De Jong'a, harika. Luke Shaw. Ama var ya maşallah kardeşim çok tatlı oynuyor çok. Vieira bıraktı Beckham'a. Beckham bıraktı Rume'ye. Rume Owen'a gitmedi. Aha bende kaldı. Ya bende niye kalmıyor ya? Abi gerçekten benimkiler çok saçmalıyor. Xabi Alonso bıraktı abi Mount'a. Mount. Abi geri çektik. Bıraktı Carlos abi. Carlos'tan Beckham'a. Beckham'dan Vieira'ya. Vieira Cruyff'u gördü. Cruyff Rume'yi gördü. Rume yine göremedi.
Gerrard bıraktı abi Cafu'ya. Cafu indirdi abi Vieira'ya. Vieira aşağı gördü Beckham'a. Beckham bıraktı Cruyff'a. Johan Cruyff. İyiyiz iyiyiz. Tamam, güzel. Son üç dakika abi. İnşallah zaman oynamaz. Biz yapabiliriz abi. Yapma. Eritme zamanı. Son atak şansı abi. Gerrard bıraktı. Kanka eritti işte. Yapacak bir şey yok. O da en doğal hakkıdır. Adam maç boyu güzel oynadı. Son üç dakikada maçı vermek istemedi. üç yenildik. Kardeşim gayet muhteşem oynadı. Gayet sağlam oynadı. Eline koluna sağlık. Topu bize vermedi. Fazla toplu oynamayı seven ve güzel paslar atan biri. Maşallah diyorum. Çok tebrik ediyorum kankacığım. Ayrıyeten o United'lara da ilk yarı bayağı kıl oldum. Ama hiç problem değil. Ben yeniliyorsam ama böyle adama yenileyim. Adam babalar gibi oynadı. Bizi yendi baba. Helal olsun. Ve derecemizin de içinden geçti. Eksi yirmi mük. Harikayız. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.